Selam dostlar, hoş geldiniz. Pazar, pazar ne videosu var diyeceksiniz. Aslında birkaç hafta üst üste yapmaya çalışmıştım. Pazar günleri bilgi videosu kripto ile ilgili hangi siteler işinize yarar diye videolar çekiyordum. Tabii ona biraz ara verdik. Onunla ilgili tabii ki tekrar videolara da devam edeceğiz ama o konsepti yine buna uydurmaya çalışacağım. Ne var bugün derseniz menüde, aslında menüde birçok şey var. Ee, o yüzden pazar hem goygoyu hem sohbeti hem de aslında birçok hepinizin katıldığı testnetlerle ilgili gelişmeler var. Bunları tek tek size anlatacağım. Pazar günlerini böyle değerlendirmeyi de düşünüyorum. Hem ara ara bilgi videoları olacak, hangi siteyi kullanırsanız kriptoda işinize yarar gibi bilgiler olacak. Hem de bu tarz biriken yeni gelişmeler olan, daha önce testnetine katıldığımız projelerin işte yapılması gereken yeni görevleri nelerdir diye böyle biriktikçe bunlarla ilgili de pazar günleri ko-, toplu bir komple bir video atacağım ki bir şey kaçırmayın dostlar. Kriptoda bir şeyler kaçırdığınızda üzülürsünüz, üzerler. E, kanalda zaten görüyorsunuz, şimdi göstereyim. E, çok ciciş ciciş bir sürü airdrop aldık. Son bir haftada bile, e, aldık. Ondan önceki bir haftada da almıştık. Hani binlerce dolar hesap akıyor kriptoda. E, bu fırsatları kaçırmayın. Sadece yine botçu tayfaya da selam olsun. Size de geliyor dostlar, merak etmeyin. Size de hazırladığım güzel botlar var. <laughs> Bulduğum, baktığım, incelediğim, bana da mantıklı gelen. Onların da videolarını atmaya devam edeceğim yine ara ara. E, onda da bir sıkıntınız olmasın. E, fakat dediğim gibi testnetleri ben bir kere çekiyorum. Bazen siz sadece benim çektiğimle yetiniyorsunuz. Gidip bakmıyorsunuz ne gelişme var falan filan diye. O arkadaşlara da hazır pazar günleri böyle bir yardımcı ekstra destek videosu olsun istedim. Bugün ilk nereden başlıyoruz? Cyber, Cyber, zaten biz Cyber'la ilgili bayağı video çektik. En son beş yüz doların üzerinde bir şey kazanmıştım falan filan. Onu da anlatmıştım. Bazı arkadaşlar çok düşük kazanmışlardı aynı şeyleri yapmasına rağmen. Neyse, oraları zaten Telegram'da, Twitter'da, orada burada tartıştık, söyledik. E, fakat bu Cyber, e, bence güzel bir proje olacak. Neden derseniz birçok şeyi hani kendi ekosistemine, e, dahil ediyor adamlar. E, bugün de katılacağımız şey cebimizden, e, çok bir para harcamadan yapılacak bir şey çıkarmışlar. İşte mainnet kutlaması falan filan tadında. Biz buna benzer şeyi daha önce aynı böyle bir, e, puan kazanılan sistemi aynısını neredeydi? Subsquid projesinde yaşamıştık. Kimileri yüz yüz elli dolar kazandı. Ben elli altmış mı ne öyle bir şey kazandım. Sadece geldik buradan iki tıklama yaptık. İşte, e, X P kastık ve karşılığında finalde bize güzel bir airdrop verdiler.
Cyber'da aynı ona benzer bir e, program çıkarmış. Hatta ben bunu dün e, ne zamandı? Dün mü oldu? Herhalde dün on yedi saat olmuş. Videoyu yayınlayana kadar da bayağı geçer. Buradan duyurmuştum. E, Twitter adresimi de takip edebilirsiniz. Buradan bilgileri çok daha hızlı ulaşırsınız. E, çünkü bunları videolaştırmaya çalışmak e, daha zor, daha zaman alan şeyler. Biraz daha geç geliyor videoları. Her neyse. Cyber dediğim gibi böyle bir mainnet celebration dediği, işte şunu takip et, bunu takip et falan filan, şu sayfaya tıkla, bu sayfaya tıkla ve karşılığında X P kazandınız. Ee, basit görevler silsilesi getirmiş. Bence katılın, zaten iki tıklama yapacağınız bir şey. Ha burada ne, ne, ne zamanlar diyor arkadaşlar, hangi aralıktaymış? yirmi bir Haziran'da başlamış, yani dün, e, on iki Temmuz'da bitecekmiş. üç haftalık bir süre diyordu galiba burada, değil mi? Evet, üç hafta süre. Ha, ne verecekler karşılığında? Cyber token vermeyecekler. Karşılığında ne verecekler arkadaşlar? N F T ödülleri vereceğiz ve, e, bizim ekosistemimizdeki partnerlerin whitelist, yani beyaz liste hakkı vereceğiz. Yani mes-, misal adam bir token çıkaracaktır. İşte size önden alma fırsatı verecek gibi bir şey olacak. Whitelistler demek öyle şeyler. Ya da bir N F T olur ya da başka bir şey. E, ama N F T'ler belki değerli olabilir. Yani direkt size para olarak karşılığını vermeyecek. Aklınızda olsun. Hani Cyber token'i bekliyorsanız bundan öyle bir şey yok. Ama belki bir N F T atar, değeri elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar olur. Bunu bilemeyiz. Zaten basit iki tıklama. O yüzden mutlaka buna katılın, öylesine dursun derim. Ne yapacağız derseniz dostlar, zaten gördüğünüz gibi ekran burası. Ee, buradan, e, işte başla diyorsun. Deform bunu düzenleyen aslında firma ama Cyber için yapıyorlar. Cüzdanı bağla diyorsunuz dostlar. Cüzdanı bağladığınızda işte soruyor, onaylıyorsunuz. Sonra hatta işte burada bir, e, sizden izin istiyor. İzine okey veriyorsunuz. Sonra burada bir kullanıcı şartları falan filan var yine. Onlara da accept diyorsunuz. Daha sonra gördüğünüz gibi böyle bir ekran açılıyor. Cüzdanınız yazıyor. Şu referans kodu, e, kısmına referans kodunu ben videonun altında paylaşırım. Hatta zaten direkt linki koyarım. Oradan tıkladığınızda buraya otomatik yazar büyük ihtimalle ama yazmazsa, e, ben size manuel olarak da oraya yazacağınız kodu söylerim. Çünkü bu kodu yazarsanız iki yüz elli puanla, artı iki yüz elli puanla giriyorsunuz. Yani normalde üye olduğunuzda üç yüz puan veriyor. Bir de referans kodu yazarsanız iki yüz elli puan daha veriyor. Ben şimdi örnek olsun diye bu cüzdanı kullanıyorum. Yani kendinize yan cüzdan açıp onlarca böyle referans da kasabilirsiniz dostlar. Hani bunu artık otuz milyon kere söyledim. Bazı insanlar referans referans şikayet ediyor. Aç yüz tane MetaMask, kendi referans kodunu yaz geç. Hani misal bu da bir yöntemdir. Ee, her zaman yapılabilir bu tarz, e, özellikle basit testnetlerde. Yani testnet demeyelim de basit görevli şeylerde. Ben şimdilik yazmadım. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi üç yüz puanı verdi zaten direkt. Okey diyorum. Yukarıda gördüğünüz üç yüz puan yazıyor. Şimdi ne yap diyor bana. Git diyor şuradan Cyber'ı takip et üç yüz al. İşte Discord'a katıl üç yüz al. Şu siteyi ziyaret et üç yüz al. Bunu ziyaret et üç yüz al.
Evet, gelelim aslında paralı olan yerlerine. Paralı olan yerler şuralar arkadaşlar. Diyor ki her gün stake edersen Cyber token diyor benim sitemde diyor. Her günde günlük beş yüz X P kazanabilirsin diyor. Ben bunu önermem şahsen. Yani buraya bir stake etmek falan filan o bu iki üç dolarınız gider günlük, belki bir buçuk iki dolarınız gider. Ee, ben şahsen bununla uğraşmam. Ee, bu paralı işi yapmam. Hani beş yüz puan için. Onun yerine gider MetaMask'tan dediğim gibi onlarca hesap açar. Aynı şey zaten. Yani beş yüz puan veriyor. Öyle kendime referans kasarım bunun yerine. Ha, ne diyor burada? Şu yapılabilir belki, bu bir tane size N F T mintletiyor. Yaklaşık iki buçuk dolar, üç dolar civarı. Ee, buradan gelip bu N F T'yi mintleyip daha sonra buraya da stake'e koyuyorsunuz. elli X P veriyor. Ee, bu, bu belki yapılabilir. Ben yaptım şahsen. Hani bana sorarsanız ben şu şunu yaptım, bunu yapmadım. Bunu da bir kere yaptım. Ee, her gün yapılabilir bir şey değildir büyük ihtimalle ama her gün gel N F T mintle falan derse yapmam. Öyle bir şey yok. Bir kere yaptım. üç yüz elli puan yani bu ikisi zaten şunu alıyorsunuz. E, bu N F T'yi alıyorsunuz. Gelip burada da stake ediyorsunuz. E, bu puanları da alabilirsiniz. Zaten campaign registration diyor. üç yüz X P zaten oradan almış oluyorsunuz. E, başka ne var burada yapacağınız? Ha, belki yarın öbür gün buraya başka görevler eklerler. Bakarsınız durumu, duruma göre, e, ekledikleri görevlere göre. Şurada zaten referans kısmında da yazıyor. Geldiğinizde kendi referansınız burada oluyor. Tabii bu benim referansım değil aslında şu an. Bu dediğim gibi yan hesaptan size göstermek için açtım. Ee, siz referans getirirseniz beş yüz puan alıyorsunuz. Ee, referansınızdan girenler de iki yüz elli puan alıyor. Ben şu an üç yüz ama şu referansı girseydim beş yüz elli ile başlamış oluyordum kafadan. Ee, burayı böyle kullanabilirsiniz. Şurada da zaten leaderboard kısmı var. Şu ana kadar ben daha şimdi girdiğime göre bir nokta otuz iki K e, insan girmiş. Daha çok giren yok. E, sıralamada yani bir nokta otuz ikideyim. E, çok insan yok. O yüzden şansınız yüksek olabilir. E, çok insan duymadan buraya girerseniz falan filan. Aklınızda olsun, bu Cyber'la ilgili e, gelişmeydi. Hatta bunların e, şöyle de göstereyim. Türkçe yine Cyber'ın kendi Discord kanalında burada da yazmışlar zaten. yirmi bir on iki Temmuz arasında işte ne, ne vereceğiz? X P kazan, kazananlara işte partnerlerimizden N F T airdropları, whitelist fırsatları sizi bekliyor. İşte ne kadar X P kazanırsanız gelecekte sınırlı airdrop ve whitelist fırsatına katılma şansınız o kadar artar demiş Discord'daki Türkçe modu. İşte bunu aynı örneğini işte Early Funds ve Subsequent airdropları gibi olacak bizimki de diye yazmışlar buraya. E inşallah öyle olur, bilemeyiz tabii. E ama zaten gördüğünüz gibi iki üç tıklama. Geçelim, tamam, bununla ilgili çok anlattık. Şimdi ne var sıradaki e, proje? Buna daha önce katılmıştık. Hatta ben de bir çayımı sigaramı yakayım geleyim. Evet, çayımı çorbamı aldım ve geldim. Şimdi Artela'yı zaten daha önce videosu vardı arkadaşlar kanalda. Şimdi kanala geri döndüğümde şuraya Artela yazarsam hala katılabilirsiniz. Bir sıkıntısı yok. E, dört hafta önce katılmıştık. Siz de hala katılabilirsiniz. İlk defa izleyen arkadaşlar, görmemiş arkadaşlara anlatıyorum. Zaten anlattığım her projenin videosu mutlaka kanalda var arkadaşlar.
Geri dönüyorum tekrar. Ne yapıyoruz burada biz? Şimdi ben şunu da Artela kendi testnetleri var. Bunu detaylı anlatmayacağım. Hepsinin ayrı videosu var zaten. Sadece yeni gelişmeyi göstereceğim size. Geliyorsunuz arkadaşlar. Ben o videoda çektiğimde galiba şu altı görev vardı. Hatırlarsanız buradan şunları topluyorduk. Finalde de airdrop'u ona göre yapacaklar. Bakın zaten sürekli bir next round diyor. Yeni yeni görevler gelecek demek ki sekiz gün sonra. E, ne gelmiş arkadaşlar? Ben de henüz daha yapmadım. dört tane daha yeni görev var burada. Bunları ben de videoyu çekeyim de videodan sonra yapacağım. Zaten hepsini yapmak çok kolay. İçine girdiğinizde işte follow et diyor şuradan diyor Twitter'dan. Buraya git diyor, ödünç ver ödünç al diyor. Para ver para işte al diyor. Bunların hepsinin siteleri zaten şuradan complete'e bastığınızda sizi o siteye yönlendiriyor. Bunların hepsini yaparsınız. Buraya da daha sonra yeni siteler eklerler büyük ihtimalle. Bunları kaçırmayı unutmayın. Finalde güzel bir airdrop bekliyorsanız, bu projeye güveniyorsanız tabii ki adamların yayınladığı şeylere katılmanız gerekiyor. Her gün şu botla iki chat yap, yapıp kristal kazanmaya devam etmeniz gerekiyor. Aklınızda olsun. Ondan sonracıma ne var sırada? Gelelim, evet, ballı çokomelli bizim projemize, Babylon. Babylon. Evet, bununla ilgili zaten Twitter'dan da otuz tane tweet attım. Ee, daha sonrasında bu videoda da anlatayım dedim. Penden de çünkü gelip hoca B T C işte elinde faucet var mı diyen e, insanlar var. Bu arada anlattıklarımız hepsi testnet, yani gerçek parayla yapmıyoruz. O, onun için de hani tekrar e, şey yapayım, bu B T C faucet falan diyorum. Bunların hepsinin, hatta bakın faucet demişken biz çok güzel bir şey de yaptık kanalda. E, Sepelio Ethereum faucet nasıl alınır diye, işte Bitcoin faucet nasıl alınır diye short videoları, hatta yarın e, bunun ikinci versiyonu falan gibi bu faucetleri short videosundan hızlı hızlı size bilgi vermek amaçlı bir de Node Key çekilişleri yapmıştık. Onları atmıştım burada. E, bu arada bunları da dağıttık. Alan arkadaşlar ekran görüntülerini attı. Herkese çekilişle dağıtmış olduk bir sıkıntı çıkmadan. Her neyse, buradan da bu faucetler nasıl alınır diye bakabilirsiniz. E, be, bu Babylon'la ilgili ne var? Biz bir kere stake etmiştik zamanında. E, sonra ne vardı bunların arkadaşlar? İlk göreve geri dönelim. Stake etmiştik. Buradan ilk görev karşılığında işte puan almıştık, kutu almıştık falan filan. E, Chapter sıfırdı. Sonra Chapter bir geldi. Chapter birde test e, tekrar stake ettik. E, tekrar bu görevleri tamamladık. E, tekrar bu e, buradan puanları aldık. Yani bunlar ileride büyük ihtimalle airdrop'a ekstra katkı sağlayacaktır. Babylon projesi de güzel bir proje. Bir dediğim gibi her zaman söylerim, bir N F T attı yüz elli yüz altmış dolardı. Tabii şu an düşmüştür fiyatı ama e, testnet'e katılıp bir N F T'sinin bu kadar değerli olduğu nadir proje olur. O yüzden buna hala katılmadıysanız katılın derim. Testnet bir, şimdi Chapter bir yapmışlardı. Şimdi bir de artık arkadaşlar e, ne yapmışlar derseniz Chapter ikide de işte e, günlük her gün gelip işte şey yapabilirsiniz diyor. Günlük e, stake yapmanızı istiyor. Tabii günlük stake yapmak için elinizde sağlam faucet olması lazım buraya her gün stake yapmak için. Bakın ben de E, sıfır sıfır altı yaptım, sıfır sıfır beş yaptım. Bende de faucet kalmadı. Ha, ne yapıyorum? Bu overflow olanı falan geri çektim. yedi günde geri geliyor. E, bu, bu bana geri geldiğinde tekrar gelip bu sefer stake edeceğim. Eskiden buraya stake etmek zordu. Kapasite hemen kapanıyordu falan. Şu an hala açık ama zor kısmı zaten şu faucet'i bulmak. Benden de rica etmeyin. Bende de yok gördüğünüz gibi. Kendime bir tane yapabildim ancak. Yani nasıl alıyorsunuz? Bunların Discord'una gidip e, bir kere yazabiliyorsunuz. Bir kere size faucet gönderiyorlar. Ha, elinizde otuz sekiz tane Discord adresiniz vardır. otuz sekiz tane faucet alabilirsiniz. Bunu da tek cüzdanda kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben e, öyle şeylerle uğraşmadığım için tek Discord'la e, takıldığım için doğal olarak e, ben bir tane adresimle gelip bunu elimden geldiğince her gün yapmaya çalışacağım. Babylon'a güvendiğim için projeye ve şuradan önemli olan şunları onaylatıp şunu claim edebilmeniz. Ee, ben de daha dün bir gün birkaç gün oldu yapalı onaylamadı. Buralar biraz geç onaylanıyor. Aklınızda olsun. Galaxy'sini takip etmeyi unutmayın. Yeni görev de gelebilir. Şu an üç tane var. Belki yarın öbür gün bir görev daha gelebilir. Ama bu stake etme işini ara ara yapmaya çalışın. Şu faucetleri bulup. Ee, başka ne var? Bunu da bitirdik. Babylon'u da çıkardık aradan. Evet, Particle. Ee, bununla ilgili de video var kanalda, anlatmıştım detaylı e, falan filan. Ben sonra bir ara bu yapmayı bıraktım arkadaşlar. Ee, her gün gelip buradan T X kasmak falan filan zoruma gitmişti, uğraşamamıştım. Devam eden arkadaşlarımız vardı. Peki şimdi e, ne getirmişler buna derseniz yine videosu olduğu için yukarıları falan detaylı anlatmıyorum. O önce o videodan izlersiniz ve hala katılabilirsiniz de. Çünkü ikinci sezonu, yani ikinci testnet aşaması başlamış gibi düşünebilirsiniz. E, dördüncü görev gördüğünüz gibi yeni geldi buraya. N F T mintliyorsunuz. E, mintlediğiniz her N F T için yüz puan kazanıyorsunuz. Günde de bunu on kere yapabiliyorsunuz. Yani günde bin puan kazanabiliyorsunuz. Peki bu puanlar e, nerede işimize yarayacak derseniz arkadaşlar, şurada booster kısmında bakın şurada e, bunu almak için elli bin puana ihtiyacınız var. E, Particle Pioneer level bir, bir de level işte on var burada. Onun için de yüz, yüz bin parti pu-, puanı biriktirmeniz gerekiyor. Diğerleri falan filan da var tabi de. Onlar, ben Particle'ın kendi N F T'lerine bakıyorum. Ne yapacaksınız? Günlük check-in yapabilirsiniz. Hala deposit edip işte birbirinize, e, cüzdandan göndererek de puan, e, kazanabiliyorsunuz. Ama şu N F T kısmı güzel olmuş, basit olmuş. Ben bir tane aldım. Hatta bir tane daha sizle birlikte alayım. Cüzdanı falan bağlıyorsunuz zaten buraya. Geliyorsunuz, gelmiş zaten success diyor. Purchase kısmına basıyorsunuz. Ya elinizde hangi token varsa Ethereum'la ya da bunların hepsi yine test tokeni yalnız. E, para vermiyoruz. Bunların hepsi bedava tokenlerdir. Bir para karşılığı da yoktur. Yeni gelen arkadaşlar çünkü soruyor genelde. E, hocam ben bunu nasıl <laughs> gitmiş Sepeliyor Ethereum almış faucet, bunu nasıl satarım? Satamazsın dostum, onun bir değeri yok. Faucet dediğimiz, test tokeni dediğimiz şeyler hepsi siteleri test etmek için bize veriyorlar. Biz de bakın siteyi test ederken kullanıyoruz. Gör-, gördüğünüz gibi geldim, bu N F T'yi de aldım. Ee, biraz sonra onaylanır. Hatta almışken bir tane daha alayım. Ben bunu ona tamamlarım. Yani ben bunu gelip günlük on tane buradan almaya devam edeceğim. Çünkü yüksek puan veriyor. Öbür N F T'leri almak için benim elimde şu an yirmi beş bin puan falan var.
Yani ortalama bir on gün falan uğraşırsam, e, herhalde o, e, şurada gösterdiğim booster'daki N F T'leri alabilirim. Her neyse şunu da yapalım. Videodayken onu da yapayım. Gönder kardeş. Tamam kardeş. Zaten hızlı hızlı yapabiliyorsunuz. Ha, çok sık yapıyorsun, biraz bekle diyor. Tamam, sen de haklısın. Okey. Şimdi Particle ile ilgili gelişmeyi de anlatmış olayım. Ve sonuncu bugünün, e, projesi arkadaşlar. Ne geldi derseniz Haven bir. Şimdi ben ağı değiştireyim. Kendi bunların da test ağı vardı Haven bir diye. Zaten yine bunun da videosu var. Onlarca videosu. Şimdi arkadaşlar bu adamlar ne getirmiş dersiniz? E, K Y C getirmiş. K Y C ne derseniz o da kimlik doğrulamadır. İşte böyle işte kimliğinizi, fotoğrafınızı çekip göndermeniz gibi bir şey. E, burada da demişler ki bunu yapanlara airdrop'tan yüzde on daha fazla boost vereceğiz demişler. Ki büyük ihtimalle yarın öbür gün airdrop atarken de, e, K Y C yapmış insanları seçebilirler. Ben açıkçası bazı insanlara testnet'e bile K Y C mi yapılır diyorlar. Ben işin kimlik doğrulama kısmını geçtim. Bilgilerimiz her yerde zaten. E, Türk, Türk vatandaşıysanız eğer her yerde Discord'da, Telegram'da, orada burada zaten kimliğiniz, e, sızdırılmış durumda. O yüzden ben bu, bu tarz, e, projelere kimlik bilgimi vermekten çekinmiyorum arkadaşlar. Ama bu sizin tercihinizdir ki kimseye gidin yapın bunu öyle böyle demem. Sadece bilginiz olsun diye anlatıyorum. Ee, sonra verirsiniz şeyinizi, kimliğinizi, bilginizi, bir şeyler olur falan filan, hiç beni ilgilendirmez. Burada hani zaten videoların hep açıklamalar kısmında bütün, e, sorumluluk reddi beyanı diye de yazım var. Orayı bir okuyun. Ona göre videolarda da işlem yapın derim. Ha, ben size ne gelmiş onu anlatmak için söylüyorum. Dediğim gibi buraya, e, kimlik identifini doğrulama gelmiş. Buna tıkladığınızda arkadaşlar zaten siteye girdiğinizde o alan geliyor. Buraya geliyorsunuz. Diyor ki işte kimliğini doğrula kardeş diyor. Buraya tıkladığınızda zaten klasik, e, şuradan işte individual kısmını seçip bireysel kısmını seçeceksiniz. Buradan ülke vesaire. Buradan, e, pardon buradan ha, nerede oturuyorsunuz falan. Bu da, e, uyruğunuz falan. Yani bunları zaten biliyorsunuz, daha önce K Y C yapmışsınızdır. E, yüzde on boosted airdrop step ikide de herhalde şey isteyecek. Kimlik falan, ehliyet ya da işte şey, e, kimlik bilginizi isteyecek. Suratınızın fotoğrafını istiyorum. Bakmadım ben de henüz daha. E, zaten kısıtlı bir süresi ya da şunu gelin üç beş günde yapın diye bir şey yok. Böyle bir alan getirmişler. Aklınızda olsun. Bunu da ben size söylemiş olayım. E, ben Haven bir projesini sev-, sevdim başından beridir. Bayağı oldu, bunu da yapıyoruz beş altı aydır. Buna da hala katılabilirsiniz. Bunun da linkini koyabilirim. Yani şurada anlattığım bütün projelere hala katılabilir miyiz sormanıza gerek yok. Katılabilirsiniz. Evet dostlar, bugünlük anlatacağım şöyle genel anlamıyla böyle üzerinden geçeceğim projelerin hepsi bunlardı. Yeni gelen şeyleri bunlardı. Hepsinin, e, dediğim gibi şurada videolar kısmına geldiğinizde ismiyle ararsanız hepsinin zaten daha önce birer videosu mutlaka var. E, ilk onlardan başlayın. Ben burada gelişmeleri anlatmak amaçlı size bu videoyu çektim. Pazar hem goy goy sohbetini edelim diye.
Ayrıca hızlı, daha hızlı haber almak isterseniz projelerle ilgili gelişmeleri, onları da buradan atıyorum arkadaşlar. Twitter'dan atıyorum ya da Telegram'dan atıyorum. O bütün kanalların bilgisi burada da zaten ilk sabitli mesajımda var. Ee, Telegram'da ya da işte herhangi bir platformda tekrar ve tekrar onu da üstüne basarak vurgulayayım. Paralı gruplar, işte efendim gel ben sana şunu kazandıracağım, benim logomu kullanıp ismimi kullanıp yazanlar falan olur. Hiç kimseye inanmayın, itibar etmeyin. Hiç kimseye ben mesaj atmam. Ne Telegram ne başka bir yer ne başka bir yer. Ee, hiç kimseye bir mesaj atmam. Ee, herhangi bir paralı bir grubum, sizden para talep edip de size yardımcı olduğumu söylediğim bir grubum yok. Hatta parasız da şöyle işte gel şuraya yatırım yap falan dediğim herhangi bir şey yok arkadaşlar. Onları da göstereyim. Şurada tekrar bu videoda da e, bilgisini vereyim. üç tane Telegram kanalım var. E, bir tanesi duyuru kanalı zaten. Sadece burada duyurular oluyor. Gördüğünüz gibi bir yazı vesaire yok. E, bir tanesi burada referanslarımızı paylaştığımız alanlar, botlar, onlar bunlar. Bu Cyber'la ilgili de hatta buraya açtık. Gelip linkinizi paylaşabilirsiniz. Bu videonun başında anlattığım projenin referans kanalı burası. Ee, bir de bizim burada sohbet kanalımız var dostlar. Ee, gördüğünüz gibi. Ha, mesela sohbete böyle gelen insanları artık ben manuel onaylıyorum. Gruba ekle diyorum. Ee, aynısı referans kanalı için de geçerli oluyor. Ben onaylıyorum. Siz direkt giremezsiniz kanala. Bunlara bakıp onaylıyoruz. Biraz daha güvenli olsun ortam diye yaptık. Açınca çünkü çok çopar insan doluştu bir anda. O yüzden kapatıp şimdi ona göre yapıyoruz. Yani kanallar ne derseniz, şu tekrar burada da uzun uzun videoda anlatayım. Şu duyuru kanalı Kripto Altro Escobar olan duyuru kanalıdır. Şurada gördüğünüz referans link paylaşım dediği yer e, şuradaki alandır. Kripto Escobar link. Bakın bunlara iyi bakın. Birisi araya bir R'yi daha fazla koyar, bir şey yapar, gelin benim kanal burası der, yemeyin. E, bunu artık e, lütfen yemeyin. Görüyoruz çünkü hoca şöyle olmuş böyle olmuş diyenleri. E, sohbet kanalı da zaten Sohbet Kripto Escobar. Bunların hepsinin linki zaten videonun altında var dostlar. E, buradan okumama bakmayın. E, gidip direkt videonun altındaki linklerden bu kanalların, bu üç kanalın hepsine gelebilirsiniz. E, bunlar dışında da herhangi bir Telegram'da ya da Discord'da falan, Discord'da falan zaten kanalım yok. Discord'da, e, Twitter'da özel odalar falan öyle şeyler hiçbir şey yoktur dostlar. E, aklınızda olsun. Bunun bilgisini vereyim. Yarın öbür gün yanlışlıkla başka yerden e, yeni gelen arkadaşları özellikle tokatlamaya çalışıyorlar. Zaten Twitter'da bakın şurada biyografide de bütün kanallarımın olduğu Linktree şeyi var, e, adresi var. Gelip direkt buradan bile benim adrese tıklayıp e, bakabilirsiniz. Twitter adresim de Kripto Escobar sıfır gördüğünüz gibi onaylı mavi tikli. Ha, yarın öbür gün adam buna iki sıfır koyar. Yine Kripto Escobar gibi kendini yapmaya çalışır. Hiçbirine aldanmayın. Hepsi ortada zaten. Ee, benim kullandığım şeyler belli. Velhasıl dostlar, pazar goy goyumuzu da bu şekilde atlattığımıza göre he, ne yapmayı unutmayın dostlar. Abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atmak E, yorum yapmak falan. Bunlardan çekinmeyin. Ha, burada da bakın varmış zaten bütün kanallar doğru. Ee, şurada bakın dokuz bağlantı diyor. Hepsinin burada Telegram duyuru, sohbet hepsi burada var. Ondan sonra buradan da bakabilirsiniz linklere. Evet, evet, evet. Hadi ben kaçıyorum. Bugünkü pazar goygoyu yani hafif bilgilendirici tarzda oldu ama e, asıl formatı ile ilgili e, şuradaki yaptığım gibi mesela neredeydi onlar? E, yapmıştım ama heh, yok bu, bu değil. Olmuş la bayağı geçmiş üstünden. Evet, en son burası çok amelli deyip dört bir ay önce yapmışım. Şimdi bu videoyu da burası çok amelli üç diye atacağım. Ama bu tarz hem siteleri tanıttığım videoları da devam edeceğim. Yani bilgi, e, kripto ile ilgili bilgi alabileceğiniz siteleri tanı-, e, tanıyacağınız, e, videolarda yapacağım. Her neyse. O halde evet, çok çok konuştuk. Yarın herkese işbaşı olacak. Hepinize geçmişler olsun. Ben de dahil olmak üzere. Tatili güzeldi. Eğlendik, güldük. Biraz normal hayatla ilgili işimize de döneceğiz ama kriptonun peşini bırakmayın. Dediğim gibi şurada görüyorsunuz son videolarda, son bir ayda bile hani bin beş yüz iki bin dolara yakın ki hatta Layer Zero'yu eklersem hani dört beş bin dolara yakın para kazandırdı kripto. Kendime kişisel olarak söylüyorum ama başka insanlar benden fazla kazanan da oldu. Ama bana benden çok daha az kazanan da oldu. Ona da bir şey diyemem. Biraz bu işler böyle peşinde koşmakla alakalı, biraz da şansla alakalı. Ee, o yüzden kriptoda para kazanmak çok zor değil. Ee, sadece emek vermeniz gerekiyor. Sürekli günlük bakmanız, kovalamanız, peşinden koşturmanız gerekiyor dostlar. Haydi. Botçulara da selam olsun. Gelecek bot videoları da merak etmeyin. Onlarla ilgili de dediğim gibi seçtiğim güzel botları atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman.